Böyle görünüyor. Normalde renksiz olan bu görüntü dijital olarak renklendirilmiş. Fotoğraftaki sarı yuvarlaklar koronavirüsleri ve mavi kısımlar ise insan hücrelerini gösteriyor. Virüsün dışında ise korona yani taç ismini almasını sağlayan protein parçaları bulunuyor. Bu protein parçaları virüsün dışını saran ve yağdan oluşan bir zara bağlı. Sabun yağ çözücü etki gösterdiği için ellerimizi sabunla yıkadığımızda virüsün zarı eriyerek etkisiz hale geliyor. Koronavirüs yüzeyindeki bu protein parçaları sayesinde insan hücrelerinde bulunan ACE2 adlı bir reseptöre bağlanıyor. ACE2 reseptörü yayılan yanlış bilginin aksine Türklerde de vardır. Virüs akciğer hücresine bağlandıktan sonra içindeki genetik bilgiyi hücreye enjekte eder. Genetik madde insan hücresini ele geçirip onu adeta bir virüs üretme fabrikasına dönüştürür ve kısa zaman içinde çok sayıda virüs üretilir. Bu sırada vücudumuz virüsleri zayıflatmak ve bağışıklık sisteminin daha iyi çalışması için vücut sıcaklığımızı yükseltir. Bu yüzden ateşimiz çıkar. Ayrıca öksürükle birlikte ciğerlerdeki virüslerin dışarı atılması sağlar. Başka bir savunma mekanizması ise ciğerlerden sıvı salgılanarak virüsün uzaklaştırılmasıdır. Bu olaya inflamasyon ya da iltihap denir. Akciğerdeki hava keseciklerinden sıvı salgılanmaya başlar ve virüs dışarı atılmaya çalışılır. Ancak koronavirüs bazen akciğerlerde çok fazla sıvı birikmesine ve iltihap oluşmasına neden olur. Hava boşluğunda sıvı biriktiği zaman ciğerler yeterli oksijen alamazlar ve nefes darlığı yaşanmaya başlar. Bazı kişilerde bu durum ağır yaşanır ve kişinin solunum cihazı yardımıyla nefes alma ihtiyacı ortaya çıkar. Virüs korkutucu gözükse de engellenemez değildir. Peki koronavirüsün bize bulaşmasından nasıl korunabiliriz? Hasta bir kişi öksürdüğünde havayla birlikte çok sayıda gözle görülemeyen sıvı damlacıkları saçılır. İçinde virüslerin de olduğu bu sıvılar havada fazla kalamayıp yere çökerler. Bu yüzden hastalık en fazla etraftaki virüslü yüzeylere dokunulduktan sonra ellerin yüze götürülmesiyle bulaşıyor. İşte bu nedenle dışarıdayken ellerin götürülmemesi ve sık sık sabunla yıkanması hastalığın yayılmasını önemli ölçüde azaltıyor. Maske takılması ise aslında sanıldığı kadar koruma sağlamıyor. Çünkü maske zamanla nefesimizdeki nemle ıslanıp virüsleri daha kolay tutabilir hale geliyor. Ayrıca maskelere olan aşırı talep yüzünden
Sağlık çalışanları koruyucu ekipman bulmakta zorlanıyorlar. Bu yüzden maske takmak yerine insanlarla aramızdaki mesafeyi 1,5 metreden fazla tutmak daha etkili bir çözüm. Ayrıca hasta olan herkes belirti göstermiyor. Yani bir kişi hasta gözükmese bile koronavirüs taşıyıp başkalarına bulaştırabilir. Koronavirüsün yüzeylerde ne kadar süreyle aktif kaldığı kesin olarak bilinmese de birkaç gün olduğu düşünülüyor. Bu yüzden bir şey satın aldığımızda mümkünse sabunla yıkamalı ve hemen kullanmamalıyız. Ayrıca dışarıdan geldiğimizde kıyafetlerimizi hemen boş bir odada çıkarıp havalandırmalıyız. Virüsler yere çöktüğü için ayakkabıların tabanlarına bulaşabiliyor.
Bu yüzden ayakkabıları evin dışında tutmak son derece önemli. Ayrıca Dünya Sağlık Örgütü'ne göre koronavirüsten korunmak için sirke içmek, tuzlu suyla gargara yapmak gibi önlemlerin de faydası bulunmuyor. Hasta olduğunu düşünen kişilerin ise ciddi bir rahatsızlıkları yoksa hastaneye gitmek yerine evde durmaları tavsiye ediliyor. Hastanelere sadece ciddi rahatsızlık yaşayan kişilerin başvurması öneriliyor. Unutmayın, koronavirüsün neden olduğu hastalık grip kadar basit bir hastalık değildir. Öldürme oranı grip virüsüne göre çok daha fazla olan tehlikeli bir hastalıktır. Ayrıca yeni ortaya çıktığı için hakkında çok az şey biliyoruz ve henüz bir aşısı yok. Bu yüzden koronavirüsü çok ciddiye almalıyız ve doktorların uyarılarına mutlaka